Cep telefonunuzun bataryasını kendiniz nasıl mı değiştirebilirsiniz? Gelin anlatayım. Adamın birisinin bir tane arabası varmış, bozulmuş. Bunu sanayiye götürüyor. Diyor ki böyle böyle bunun şu arızaları var. Ustalar diyorlar ki ya bunun rektifiye edilmeye ihtiyacı var ya da en azından bazı parçaları değişerek bir bakım yapılmaya ihtiyacı var. Araba BMW marka bir arabaymış. Tabii ki bunu duyan vatandaş bunun masrafı ne kadar çıkar diye soruyor ustaya. Usta da diyor ki ya ortalama malzeme dahil 65 bin lira falan tutar. Farazi bir rakam veriyorum burada. Tamam diyor, biz bir düşünelim. Parçacılara soruyorlar. Değişecek parçaların fiyatlarını öğreniyorlar falan. Bakıyorlar parça fiyatları aşağı yukarı 35 bin lira kadar tutuyor. Diyorlar ki biz bunu kendimiz yaparız. Sonra gidiyorlar parçacıdan parçayı alıyorlar. Kendi atölyelerine götürüyorlar. Aracı bir güzel rektifiye ediyorlar. Sonra diyorlar ki bunu bir çalıştırıp deneyelim. İş bitti nasıl olsa. Aracı bir çalıştırıyorlar. Sesi bir garip geliyor. Biraz gaz veriyorlar falan derken aracın motorundan dumanlar çıkmaya başlıyor ve araç stop ediyor tabii ki. Tüh diyorlar, bir sürü de masraf ettik ama nasıl olacak şimdi, bu malzemeler de boşa gitti. Keşke ustaya verseydik falan diyorlar. Sonra aynı ustaya tekrar götürüyorlar. Diyorlar ki usta durum böyle böyle. Usta bunları anlayışla karşılıyor tabii ki. Tekrar bir söküp bakalım diyor. Bir de ne görsün? Arıza daha da artmış. Normalde değişecek parça sayısı 6-7 taneyken 10-12 taneye yükselmiş. Usta tekrar bir hesap çıkarıyor bunlara. Masraf 100 bin lira. Bunlar yapacak bir şey yok deyip ustaya 100 bin lirayı veriyorlar ve araçlarını yaptırıyorlar. Her şeyi kendimiz yapmaya çalışırsak bize pahalıya mal olabilir. Ben de kendi aracımın bakımlarını kendim yapmak istiyorum. Bunu gayet de gözüm kesiyor. Büyük ihtimalle de becerebilirim. Fakat her işin bir ehli var. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki emaneti ehline veriniz. Çünkü emaneti ehline vermezsek ziyan eder. Yani elbette telefonlarınızın bataryasını kendiniz de değiştirebilirsiniz. Bazı modellerinki şu an gördüğünüz gibi çok kolay. Fakat bunu yaparken bu kısımlarda yapabileceğiniz herhangi bir yanlışlık, örneğin sökerken parmak izinin filmini koparmak ya da ekran filminin soketini bozmak, koparmak ya da batarya konnektörlerini bozmak, telefonun içerisinde kısa devre yaptırmak gibi şeyler size daha pahalıya mal olabilir. Bunu unutmayınız. Geçenlerde bir tane müşterim geldi. Bilgisayar kasasını çalışmıyor diye getirdi. Kendisi 6 ayda 1 yılda bir bakım yapıyormuş ve her bakım yaptığında bu tür arızalar veriyormuş bilgisayar. Bana getirdi, arızalarını giderdim ve 500 lirasını aldım. Kendisi bunu söylediğinde ise kendisine dedim ki keşke getirip bakımı bize yaptırsaydın. Yapacağımız bakım 500 lira bile tutmazdı. Sen de hiç uğraşmamış olurdun.